CHP Genel Başkanı Özgür Özel İstanbul'da TÜSİAD yönetimiyle bir araya geldi. Özel çıkışta yaptığı açıklamada hukuk devleti ilkesinin Türkiye ekonomisine pozitif katkı yapacağını söyledi. Özel'e kendisine saldırıda bulunan Selçuk Tengioğlu ile ilgili soruşturma da soruldu. Özel, bu kişi özellikle seçilmiş biri, mesaj vermek istiyorlar dedi.
O kişinin tesadüfen oraya gelmiş herhangi bir kişi olması ihtimali herhalde Taksim Meydanı'na kutup yıldızının düşme ihtimaliyle aynı ihtimaldir. Elbette özel seçilmiş biri. Bir kere bir katil, yani öldürmekle tehdit ediyorlar ayağını denk almazsan. Evladına kıymış bir katil. Yani diyorlar ki evladına acımamış, sana mı acıyacak? İki evladına kıymış bir katil. Yani iki kere düşün Özgür Özel diyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi iki kere düşün diyorlar. İstanbul'a ben kendim açıkladım. İstanbul Büyükşehir'e gelmiş. Polis çağrılmış ve ifadesi alınmış. İşte oradaki risk değerlendirmesinin ne kadar doğru yapıldığını milletimizin takdirine sunmak lazım. Hem Ömer Başkanımızı, TÜSİAD Yönetim Kurulu'nu geniş bir heyetle ziyaret etmek istedik. Türkiye'nin demokrasi talebini, adalet talebini, kalkınma talebini, birlikte kazanma, birlikte bölünmeye ilişkin, birlikte adilce bölüşmeye ilişkin taleplerimizi, niyetlerimizi, umutlarımızı konuştuk. Üzerinde mutabakata varılan nokta, hukuk devleti, hukukun üstünlüğü, kuvvetler ayrılığı ve bunun Türkiye ekonomisine yapacağı pozitif katkı. Zaten TÜSİAD tüm raporlarında hem Türkiye'ye yatırım çekmek için, hem Türkiye'deki yatırım ortamının en elverişli hale gelmesi için hukukun üstünlüğüne vurgu yapıyor. Bu konudaki ortak duygularımızı zaten paylaştık.